Merhabalar. Bugünkü videomuzda gün içerisinde auramızı incelten, daraltan davranışlar, durumlar, karşılaştığımız olaylarda nasıl davranmamız gerekiyor, ne önlemler almamız gerekiyor ve gün içerisinde enerjimizi nasıl yüksek tutarız, günü nasıl keyifli ve yüksek enerjiyle geçiririz, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Tabii bu duygu durumu yönetirken, kendi ruh halimizi yönetirken hem geçmişimizi, hem bugünümüzü, hem yarınımızı yapılandırırken kendi enerji seviyemizi de kontrol edeceğiz. Buna etkenler neler? Kendi yaşam alanımızdaki insanlar, iş hayatımızdaki, ailemizdeki insanlar ve bizim ruh durumumuzun bu insanlara olan etkileşimi, bunların hepsini kontrol altında nasıl tutuyoruz, neler yapıyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hepimizin bir aurası var. O aurası da bizim mutluluk seviyemize göre büyüklüğü, küçüklüğü, inceliği, darlığı değişiyor. Eğer mutluysanız, güne enerji ve mutlu başladıysanız auranız oldukça geniştir ve dışarıdan gelecek etkileri de oldukça azalırsınız. Bunu unutmayın. Ve gün içerisinde insanlar sizi yargıladığında, kaygıya girdiğinizde, endişeye girdiğinizde, hayır diyemediğinizde, dur diyemediğinizde, aldığınız negatif haberlerde, bu izlediğiniz haberler, kötü olaylar, karşılaştığınız durumlar, gelecek kaygısı, parasızlık korkusu, bunların hepsi aslında mıknatıs gibi etrafımızda duyduğumuz bütün durumlar ve olaylar auramızı gitgide azaltıyor. Hele yaşadığımız son bir yıldır bütün dünyanın yaşadığı bu olay biz farkına varmadan bilinçaltımızda ve hatta auramızda gitgide daralmaya sebebiyet veren bir durum oluşturdu. Ve farkındaysanız daha kırılgan, daha hassas, daha çabuk etkilenir hale geldik. Gün içerisinde çok dalgalanır hale geldik. Enerjimizi yüksek tutmak, motive kalmak, dengede kalmak ve enerjiyi yüksek korumayı devam ettirmek gitgide güçleşmeye başladı. Bunun ana nedeni aslında bilinçaltımıza gün içerisinde fark etmeden sürekli akan bir negatif frekans var. Ve artık çok fazla evlerde zaman geçiriyoruz. Birbirimizden uzaklaştık ve zamanımız sosyal medya, haberler, insanların hayatı ve o hayatı izlerken farkına varmadan e, o sosyal medyada görünen mutlu, eğlenceli, keyifli, hep mutlu gözüken hayatları gerçek zannedip kendi hayatınızdan uzaklaşıp yargıya ve mutsuzluğa düşmek en büyük nedenlerinden biri bu. E, ve aslında kendini sevmemek, kendine yetememek, Yetiştiğini düşünmemek, yetişemediğini düşünmek. Bunlar da diğer mutsuzluk nedeni. Ve gitgide auranız inceliyor bunları yaşadıkça farkına varmıyorsunuz. Ve bunları nasıl düzeltiriz, ne yapmalısınız, gün içerisinde nasıl dengede kalmalısınız? Bakın bunları ben hep canlı yayınlarımda, yaşamımın her zerresinde, videolarımda bahsetmeye çalışıyorum. Bu videoda da aslında hap şeklinde, teker teker bilgiler şeklinde bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle mutlaka vücudunuza doğru nefesi almak zorundasınız ki zihniniz, bedeniniz ve auranız dengede kalsın. Ben kendi adıma her gün on dakika minimum nefes egzersizi yapmadan güne başlamıyorum. Çünkü bedenime giren oksijen miktarı zihnimi dengelememde, odaklanmamda benim için çok önemli ve elzem. Ve müzik gerçekten çok önemli. Evet, bazen ruhuma iyi gelen meditasyon müziği ya da kuş sesi, su sesi, ney sesi, sanat müziği hiç fark etmez. Bazen dinlediğim bir zikir, bazen okuduğum bir dua, bazen kulaklıkla gözlerimi kapattığım bir dua ruhumu iyileştiren, üzerimdeki negatif enerjiyi atmamda vesiledir. Bunun dışında hep söylerim, okuduğum dualarım var. Ama bunların dışında da kendi yaşam alanıma sporu, kendimi iyileştirecek kitapları, dergileri, kendimi motive edecek enerji kaynaklarını hayatımda hep tutuyorum. Ve yarışınızı mutlaka kendinizle yapmalısınız ki auranız geniş kalsın. Kendinizi mutlu edecek eylemleri hayatınıza soktuğunuz sürece bedeniniz endorfini, serotonin hormonunu, dopamin hormonunu salgılamaya başladığında auranız genişleyecek. Etrafınızda dedikodu yapan, gıybet eden, negatif enerjisini aktaran insanların kötü enerjisini auranız genişledikçe hissetmeyeceksiniz. Yani o gün içerisinde bir anda gözlerinizin ağırlaştığı, içinizin sıkıldığı, ruhunuzun daraldığı ya da bir anda öfke patlamaları yaşadığınız anlarınız çok vardır eminim. Çünkü bununla ilgili artık çok fazla dönüşler alıyorum. Siz de bunları yaşadığınızın da farkındayım. Bunları azaltmak istiyorsak eğer gün içerisindeki farkındalığınızı çok net ve güçlü tutmak zorundayız. Bunun içerisinde gün içerisinde ayıracağınız belki bir iki dakikalar, yapacağınız birkaç derin nefes, bir iki tane gözünüz kapalı bir iki dakikalık müzik, bir iki tane dua ya da gün içerisinde çıkıp e, temiz havada birkaç dakikalık yürüyüşler, e, derin nefes alma, gökyüzüne bakma, toprağa basma, biraz kendinize kalma, kendinizle konuşma ya da aynaya bakıp kendinizle barışma egzersizleri yapmak bile küçük küçük ama hayatınızın her noktasına sokup parçanız haline getireceğiniz her zerre, bakın tekrar ediyorum, her zerre bu küçük hap bilgiler auranızı genişletecek ve gün içerisinde dengede kalmanızı sağlayacak. Aura genişliği hayatınızdaki en önemli etkendir. Auranız genişlediği zaman mıknatıs gibi hakkınıza hayırlı olan insanları hayatınıza yavaş yavaş çekmeye başlayacaksınız. İşleriniz daha yolunda ve rayında gitmeye başlayacak.
Böyle durumlarda evet etrafınızda yine dedikodu yapılacak, gıybet yine edilecek. Evet ama siz bu durumlardan daha az etkileneceksiniz, daha az kaygıya düşeceksiniz. Ee, kendinizi daha korunaklı limanda tutacaksınız. Çünkü kırılganlık seviyesi, alınganlık seviyesi sizin enerjinizi düşüren, sizi yıpratan, hayır diyemediğiniz anlar, insanların size söylediklerine büyük anlamlar yüklediğiniz zaman, bunlara kalp koyduğunuz zaman, bunların içerisinde kaybolup üzüldüğünüz zaman işte auranız daralıyor. Evet, e, anlamları artık kendinize yükleme zamanı. Hayat öyle bir zaman. Artık kendimize dönme zamanı. Artık hayatın anlamlarını benden başlayıp bütüne yayılma zamanı. Evet, ben şunu hayat mottosu edindim. İnsanlar bana anlam yüklüyorsa, beni seviyorsa, beni önemsiyorsa, e, işte onlar önemsediği kadar ve devamıyla onları sevmeyi seçiyorum. Onları önemsemeyi seçiyorum. E, auramın genişliği, insanların bana çekilmesi, beni sevmesi benim için kıymetli, değerli. Sizler benim için kıymetli, değerlisiniz. Evet, hayatınızda insanların size çekilmesini istiyorsanız, gün içerisinde dengede kalmak istiyorsanız, gün içerisinde auranızın güçlü kalmasını istiyorsanız, o negatif kancalardan uzaklaşmak istiyorsanız eğer, sırtınızı ve omurganızı dikleştirin. Kambur oturmayın. Yüzünüzden gülümsemeyi eksik etmeyin. Gökyüzüne sık basın, bakın. Toprağa ayaklarınızı çıplak basabildiğiniz kadar sık basın. Ellerinizi soğuk suya sık, bol bol tutmaya özen gösterin. Ve enerjinizi yüksek tutun. Bu videodaki ufak bilgileri not alın. Sık sık bu videoyu dinleyin. Bilmek ve yolda olmak farklıdır. Aynı şeyi duyduğunuzda ruhunuz ferahlar. Hatırlarsınız, hissedersiniz, teşekkür edersiniz, şükredersiniz. Her dinlediğinizde yeniden enerji alırsınız. Evet, bu videoyu bitirmeden önce söyleyecek birkaç bir şeyim daha var. Ne olur e, YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın ki büyüyelim, çoğalalım, yayılalım, daha çok olalım, enerjimiz daha çok olsun. Çünkü birlik enerjisinden kuvvet doğar, birbirimizden kuvvet doğacağız ve büyüyeceğiz. Ve dönüşümün sırlı kapılarını alıp okumayı, oradaki olumlamaları, oradaki enerjiyi de kendinize katmayı unutmayın. Rabbime emanet olun, sağlıklı, aşkla kalın, hoşça kalın.